Evet. yirmi, Durum Havası'ndan merhaba arkadaşlar. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi bir güncel, güncel bir videoyla karşınızdayım. Söz verdiğimiz gibi tekrardan e, her gün olduğu gibi videolara devam ediyoruz. E, bunun dışında bugün sizlerle beraber Aralık ayının, yani Aralık ayına bildiğiniz gibi daha da yaklaştık. Aralık ayının sistemi artık yavaş yavaş oturdu, belli oldu. Tekrardan buna bakacağız dün olduğu gibi. Ee, öncelikle yayının ses kalitesi vesaire bunları chatte belirtmeyi tekrardan unutmayın. Ayrıca daha sık video istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Ee, dün çok fazla istek geldiği için bakın bugün de çekiyorum. Ee, bunu şimdiden size söyleyelim. O yüzden herkes iki saniyesini ayırıp videoyu beğenirse ve e, videoyu sonuna kadar izlerse çok mutlu olurum. Dediğim gibi videonun sonuna kadar çünkü çok önemli şeylerden bahsedeceğim sizlere. O zaman başlayalım. Evet, herkes hoş geldi tekrardan. Şimdi sisteme baktığımız zaman Avrupa'da arkadaşlar özellikle Fransa'da, Almanya'da kar görmekteyiz. Aynı şekilde İsviçre'de kar görmekteyiz. Rusya zaten bildiğimiz gibi gene karlı. Fakat bizim ülkemizde bildiğiniz gibi daha hani böyle bir kar sistemi gelmedi. Avrupa ama kendi kışını tekrardan yaşıyor diyebiliriz. Avrupa üzerinden gelen sistemlere bakalım. Avrupa üzerinden gördüğünüz gibi bir hani Ege üzerinden, Avrupa'dan Ege'ye doğru bir sistem giriş yapıyor Yunanistan'dan ve bu sistem e, yağış olarak, yani yağmur olarak geliyor. Bu ne zaman olacak peki? Bugün yarın olacak. Yani yirmi yedi yirmi sekiz Kasım'da olacak. yirmi dokuzunda e, yoğun bir aslında yağmur bekleniyor ve bu yağmur e, bazı bölgeleri çok etkileyecek. Bu arada ben hemen şuradan Türkiye haritası açayım. E, hani artık Türkiye, çünkü Türkiye'den bahsediyoruz. Sadece Türkiye'de üzerinden gidelim. Evet. Şöyle ayın yirmi dokuzuna baktığımız zaman, şöyle yirmi dokuzuna baktığımız zaman evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok büyük sel riski söz konusu. Özellikle Marmara bölgesinde İstanbul'un Anadolu yakası başta olmak üzere Avrupa yakasında da çok büyük yağış var ama İstanbul'un Anadolu yakası gerçekten e, bakın kırmızı vermiş. E, bu bildiğiniz kırmızı artık sel demek oluyor. Sel riskiyle karşı karşıya. Aynı şekilde Marmara bölgesi demişken İstanbul'un daha doğu tarafları, e, Kocaeli, e, aynı şekilde Sakarya, e, oradan Zonguldak'a doğru gördüğünüz gibi kırmızı vermiş. Bursa çok yoğun yağmur alacak. Bursa'nın güney kesimleri, Eskişehir'in bat-, bazı batı bölgeleri gördüğünüz gibi, hatta Eskişehir'in tamamı diyebiliriz, kırmızı vermiş. Çok çok dikkatli olunmalı arkadaşlar. İki gün sonra maalesef haberlerde görmek, yani istemediğimiz e, şeyler görebiliriz. Sel vesaire su baskını yaşayabiliriz. O yüzden önlemlerinizi almayı unutmayın. İç Anadolu bölgenin, İç Anadolu bölgesinin batısı, Karadeniz, Orta Karadeniz bölgesi ve Marmara bölgesi çok dikkatli olmalı arkadaşlar. Bunu şimdiden sizlere söyleyelim. Bu sistem Doğu Anadolu bölgesine, yani doğuya, Türkiye'nin doğusuna ulaşmadan gördüğünüz gibi kesiliyor. Fakat ardından ayın otuzunda tekrardan bir sistem giriş yapıyor. Bu sistem de aynı şekilde kırmızı olarak giriş yapıyor. Bu sefer Ege bölgesi, özellikle İzmir, Aydın, aynı şekilde Balıkesir, aşağılara doğru Muğla ve Antalya. Gördüğünüz gibi yoğun yağmur alıyor. Bu sistem batıdan giriş yapıyor ama doğuya doğru kayıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani İç Anadolu bölgesine doğru kayıyor. Bu sefer Ankara'ya da kırmızı vermiş. Başkent çevrelerinde su baskını yaşanma ihtimali yüksek. Aynı şekilde Orta Karadeniz'de bunları yaşayabilir. Lütfen arkadaşlar önlemlerinizi alın. İstanbul için de kırmızı verebiliriz. İstanbul'da gördüğünüz gibi çok yoğun yağmur olacak bu iki üç gün içerisinde. Yani arkadaşlar bugün ve yarın çok büyük bir yağmur gördüğünüz gibi olmasa da yani bölgesel yağışlar söz konusu gördüğünüz gibi özellikle İç Anadolu bölgesinde ve e, Akdeniz'de. Fakat gördüğünüz gibi ayın yirmi dokuzundan itibaren gelen bu Avrupa'dan gelen yağış sistemiyle beraber çoğu yerlerde yağış sel alacağız. Şimdi artık kara bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gelen bu ikinci sistemle beraber artık doğuya kaydıkça Doğu Anadolu bölgesine doğru karları görmekteyiz. Bakın şuradan gösterelim sizlere. Kayseri, Sivas, e, Malatya'nın bazı bölgeleri olabilir. Kayseri, Sivas, gördüğünüz gibi Trabzon'un iç kesimleri, Erzurum, e, Ardahan gördüğünüz gibi kar almakta. E, aynı şekilde bazı İç Anadolu bölgelerinin bazı yerlerinde de kar bekleyebiliriz ama bu hani tam bir kar değil. Gördüğünüz gibi ayın birinde bakın dünkü videoda bahsettiğim gibi dünkü videoyu izleyenler görmüştür. E, gördüğünüz gibi Doğu Anadolu bölgesi çok büyük bir e, kar alacak arkadaşlar ayın birinde. Aynı şekilde Trabzon, Ordu, Giresun, e, Samsun'un doğu kısımları, e, Artvin, Artvin'in iç kesimleri, yani saydığım e, Karadeniz bölgeleri, Doğu Karadeniz bölgelerinin iç kesimleri, kıyı kesimleri de alabilir ama kıyı kesimleri arası sürpriz olur. Daha böyle iç kesimlerine doğru yoğun kar bekliyoruz. Aynı şekilde Kayseri, e, Sivas, yani İç Anadolu bölgelerinin, İç Anadolu bölgesinin doğu kısmında yoğun kar bekliyoruz. E, Ardahan ve dediğim gibi Doğu Anadolu bölgesi çok yoğun kar alacak arkadaşlar. Hakkari'de de bu sefer yoğun kar bekliyoruz. Bunun da uyarısını yapalım. Ee, Güneydoğu Anadolu bölgesinde yoğun bir sistem var ayın birinde. Oralarda önlemini alabilir. Şimdiden söyleyelim. iki Aralık'ta gördüğünüz gibi bir yağış sistemi gözükmüyor. üç Aralık'ta aynı şekilde bölgesel yağışlar söz konusu. Fakat ayın dördünü tekrardan gördüğünüz gibi Ege bölgesinde özellikle kırmızı, yani çok yoğun yağışlar. Arkadaşlar Aralık ayı çok yoğun bir sistemle beraber geliyor. Çok gerçekten ee, fazla yağış getirecek sistemlerle geliyor. Fakat e, dediğim gibi hani bazı bölgelerimiz bu sel olarak sel vakalarını yaşayacak maalesef. Aynı şekilde artık bu sistemler doğuya doğru kaydıkça da İç Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi bu sistemleri yağmur olarak değil kar olarak görecek. Bunu şimdiden söyleyelim. Ee, Marmara bölgesi, İstanbul özellikle çok yoğun yağmur olacak artık bu haftalarda ve Aralık ayında, bunu şimdiden söyleyelim. Gördüğünüz gibi artık artık Aralık'ın yedisine doğru, yani Aralık ayının ikinci haftasına doğru arkadaşlar yurdumuzun e, çoğu bölgesi aslında kararmaya başlayacak. Bakın şu sistemden de görebilirsiniz. Ankara vesaire de e, Ankara, Konya, Eskişehir. Buralarda Aralık'ın yedisinden itibaren, yani ikinci haftasında arkadaşlar kar gözü görecek. Aynı şekilde İç Anadolu bölgesinin doğu kısımları da karı Aralık'ın ikinci haftasında görecek arkadaşlar. Bunu şimdiden sizlere söyleyelim. Batınberk Altınordu, Ordu, Ordu, Ordu diye belirtiyorsun kardeşim. Bak Ordu'dan bahsettim zaten. Ee, hani Trabzon, Ordu, Samsun vesaire bunları söylüyorum sizlere. Hani chatte beş yüz defa yazınca tamam görüyorum ama bunu sizlerden gördüğüm için söylüyorum. Tekrardan yazmaya gerek yok. Bunu da söyleyelim. Ventaski'ye bakalım arkadaşlar. Ventaski'den gördüğünüz gibi e, sıcaklıklara bakacağız. Ayın e, ikisine bakıyoruz şu an gördüğünüz gibi. Ayın birine bakalım, sonra ikisine bakarız. Ayın birinde gördüğünüz gibi arkadaşlar artık Ankara mesela e, sıfırın altında seyredecek. İstanbul gördüğünüz gibi e, sabah özellikle artık hani üç derece iki derecelerde olacak arkadaşlar. Aynı şekilde e, artık hani Ege bölgesi bile gördüğünüz gibi hani soğumuş. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, özür dilerim. Ee, Doğu Anadolu bölgesinde soğuk görmekteyiz. Ayın ikisine bakalım arkadaşlar. Ayın ikisinde İstanbul e, gene soğuk gördüğünüz gibi ama İç Anadolu bölgesi artık dondurucu soğuklara doğru yaklaşmış. Gördüğünüz gibi eksi üçlerde seyrediyor Ankara başkent. E, Konya aynı şekilde eksi dörtlerde seyrediyor. Eskişehir aynı şekilde. Denizli'de eksi biri görmekteyiz. Ee, <laughs> Ordu gördüğünüz gibi soğuk. Ordu'yu tekrardan pas geçmeyelim. Ordu'ya buradan selamlar. Ee, Ordu'yu severiz. Bu arada Hakkari'yi çok söylüyorsunuz arkadaşlar. Hakkari için şunu söyleyebilirim. Hakkari gördüğünüz gibi e, tamam orada da aynı şekilde hava soğuyor. Fakat bir kar beklentisine girmeye gerek yok. Hakkari şu anda kar almayacaktır arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Hakkari'ye de selamlar. Onun dışında gördüğünüz gibi e, Doğu Anadolu bölgesinde artık dondurucu soğuklar aralığın başıyla beraber başlamış. Yani dondurucu seviyeye yaklaşmış olacak bu soğukluklar. Tabii ki de Doğu Anadolu bölgesinde soğukluk, soğuklar var ama hani demek istediğim Aralık ayıyla itibaren artık bu soğuklar gerçekten çok keskin soğuklara, soğukluklara dönüşecek. Onun dışında e, İstanbul'dan bahsediyorum. İstanbul arkadaşlar gördüğünüz gibi chat'e baktım da İstanbul yazmışsınız. İstanbul'dan bahsedelim. İstanbul gördüğünüz gibi e, o epey bayağı soğuyor arkadaşlar ama e, bir kar yağışı beklentisine girmeye gerek yok. Yani e, evet havalar soğuyacak, don olayları yaşanacaktır ama kar beklentisine şu anlık girmeye gerek yok. Bunu şimdiden söyleyelim. Fakat ayın, Aralık ayının yani ikinci haftasına doğru arkadaşlar gördüğünüz gibi hava bayağı gerçekten soğuyor. Yani e, gelen bu soğuk hava dalgasıyla beraber Türkiye'nin çoğu bölgesi gördüğünüz gibi artık hani sıfırın üstünü görmeyecek derecede soğuyor gördüğünüz gibi. Şuradan Wichters'tan soğuk hava dalgasına bakalım bu arada. E, sistemlere bakalım. Şunu dünkü videoda belirtmiştim. Bugün de belirtmek isterim arkadaşlar. Hasta olduğum için epey vakittir yoktum. Çok özür dilerim. O yüzden arkadaşlar bu iki videodur sesim bir garip geliyor olabilir. Ee, hani bunun bir yabancılığını çekebilirsiniz. Dediğim gibi hasta olduğum için böyle sesim şu an kötü geliyor. Bunu şimdiden söyleyeyim ve sizlerden özür diliyorum. Onun dışında e, soğuk hava dalgasına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle ilerletelim. Ayın birinde bakın o yağış, o gelen yağış sistemleri ben size doğuya kaydıkça, e, yani Türkiye'nin doğusuna doğru kaydıkça kar sistemine dönüşecek demiştim ya, işte bu yüzden diyorum. Çünkü gördüğünüz gibi tam bu tarihte de yurda bir soğuk hava dalgası giriş yapıyor. E, nereden giriş yapıyor? Trakya ve Karadeniz üzerinden giriş yapıyor. Daha sonrasında bu soğuk hava dalgası sistemi doğuya doğru kayıyor. E, Doğu Anadolu bölgesinde bölgesel soğukluklar kendisini belli ediyor. Ardından tekrar hafif bir sıcak geçiyoruz derken ayın beşinden itibaren tekrardan bir soğuk hava dalgası geliyor aynı yerden ve havalar gene soğuyor. Fakat arkadaşlar aralığın artık ikinci haftasında yedisinde ve sekizinde Havaların eksi beş derecelere kadar düşeceğini görebiliriz. Eksi beşlere, eksi onlara kadar düşeceğini görebiliriz. E, çünkü bakın Avrupa'yı açayım şuradan, Türkiye'den çıkartıp Avrupa'dan bir, e, yani Avrupa üzerinden size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi Aralığın e, şu mor yer Sibirya solunu görüyorsunuz arkadaşlar. Sibirya'dan gelen soğuk hava dalgasını görüyorsunuz. Şu mor e, daha böyle lacivert olan kısmı görüyorsunuz. Ayın e, Türkiye burası bu arada arkadaşlar, görmeyenler için hatırlatalım. Ayın birinde bakın gördüğünüz gibi bu, bu e, Sibirya üzerinden gelen soğuk hava dalgası girişini yapıyor. E, tam böyle hani İç Anadolu bölgesini, Karadeniz'i ve Marmara'yı etkiliyor. Yani Ege, Akdeniz ve Güneydoğu bölgesini çok etkilemiyor bu soğuk hava dalgası. Fakat bakın arkadaşlar ardından hani hafif bir sıcak demişken tekrardan bu Sibirya'dan gelen soğuk hava dalgası girişini yapıyor. Bakın arkadaşlar şimdi aralığın yedisinden bahsediyoruz. Yani yaklaşık on gün var. Bu on günde bu sistem, yani şu mor olan renk gördüğünüz gibi eğer ülkeye girerse gerçekten işte o zaman alarm verebiliriz. Yani en soğuk aralığı yaşayabiliriz. Şu an gördüğünüz gibi mor tam ülkeye giriş yapmıyor. Daha çok böyle lacivert rengi kaymış. Bu lacivertte gördüğünüz gibi eksi beş ile eksi on arası demek oluyor. Şuradaki diyagramdan bakabilirsiniz. Fakat dediğim gibi daha on gün var. Bu on gün içerisinde değişiklikler meydana gelebilir. Eğer e, yani ilerleyen videolarda bunu size zaten haberdar ederim. Hani bu mor giriş yapacak mı? Sibirya'daki bir dondurucu soğuk ülke giriş yapacak mı? Bunu söylerim. Bu arada hatırlatmamızı da yapalım. Dediğim gibi bu, bu bilgileri, bu haber, bu haberdar etmelerimi kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü bir saatimiz, belli bir saatimiz olmadığı için e, sizlere bildirim gitmesi gerekiyor benim yayın açtığım zaman. Aynı şekilde kanalıma abone olmayan varsa da abone olabilir. Daha sık video istiyorsanız da videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu hatırlatmaları bilerek yapıyorum arkadaşlar. Çünkü hani bir videoyu beğenmek bir iki saniye alıyor. Bunu da sizden rica ediyorum. Teşekkür ediyorum. Evet. Onun dışında gördüğünüz gibi aralığın artık hani sekizinde dokuzunda e, bu hani lacivert bölüm, yani Sibirya'dan gelen soğuk hava dalgası ülke giriş yapıyor. Hatta Doğu Anadolu bölgesinde artık morları da görmektesiniz. Bakın mor rengi görüyorsunuz. Eksi on beşleri, eksi yirmileri bazı bölgeler Doğu Anadolu bölgesinde görebilir. Ve ayın onundan itibaren tekrardan havaların bir tık ısındığını söyleyebiliriz. Ama daha hani bunlar on iki on üç gün, iki hafta olduğu için bu sistem epey bir değişebilir tabii ki de. O yüzden biz daha şimdiden aralığın ilk haftasına baktık. Daha o yüzden sizlere aralığın ilk haftasından, yani ilk haftası odaklı gittim bu videoda. Bunu da söyleyelim. Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu video olarak yayınlanacak, canlı yayındakiler için söylüyorum. Video arkadaşlar yorum kısmına tüm sorularınızı bekliyorum. Yorumlar kısmında okuduğumu biliyorsunuz. Sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Kendi şehrinizi vesaire aklınızda olan soruları sorabilirsiniz. E peki kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.